Her konu hep konu kem gülün hem kopun biz iyi anlaşırız. Soruyoruz soruları cevapların olur sorun iyice afallaşırız. Yan yana her kafa gelsene bu tarafa yok mu hiç arkadaşın? Göster kendini fikrini sun bize anlat kardeşim.
Favori bilgisayar oyununuz nedir?
PUBG abi.
CSGO.
LOL.
Yok abi.
Arada bir.
Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyun var biliyor musun?
Yok.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum abi.
Malatya'nın oyunu ya.
Doğrudur abi. Kim çarpmış abi?
Biz.
<laughs> Doğrudur abi.
Cidden biz çıkarttık.
Vallahi abi.
Play Store ya ama Play Store.
Şu an yapmıyor musun ya?
Yok abi. Açın.
Bak GTA Malatya 2010 var. GTA Malatya 2011 Karanlık Dünya var. Bir de GTA Arapgir Takva Şehri var.
Doğrudur abi.
Bunlar hepsi bizim oyunumuz.
Doğrudur abi.
Yani üzerinde çalıştığımız oyun.
Doğrudur abi.
Doğrudur abi.
Bakmaz mısın?
Oynamıyoruz vallahi. Bakak abi.
Ya şu an internet olmadığı için gösteremiyorum. Videoları var kanalda.
Tamam abi Arapgir yap.
Videonun hemen altında da linki var oyunun.
Tamam abi. Hangi sayfa?
Görüşürüz. Paylaşın ama bak.
Tamam abi.
İnşallah.
Oynarım niye oynamayayım ben zaten bilgisayar oyuncusuyum yani sıkıntı.
Oyun videosunun açıklama kısmında var. Hepsinin indirme linki var.
Tamam oynarız sıkıntı yok abi. Şehrimize katkı.
Anlat kardeşim.
Kimle konuşacağız? Kimse yok. Siz de konuşalım mı? Efendim konuşalım mı iki dakika? Bir yok deseydiniz. Keşke bir yok deseydiniz. <laughs> Nasıl durmuyorum bak ben.
Abi inan müsait değilim.
Bir saniye bak bir saniye.
Kusura bakma.
Kanka bir saniye bak.
Efendim abi.
Favori bilgisayar oyunun nedir?
Ben bilgisayar oyunu oynamıyorum abi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi söylüyorum.
Peki Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyun var biliyor musun?
Yok bilmiyorum abi.
Ciddi.
Gerçekten bilmiyorum.
Kanaldan bakar mısın?
Bakarım abi.
Ayrıyeten 2 3 tane daha oyun daha var.
Efendim abi?
Ayrıyeten 3 tane daha oyunumuz daha var. Yani biz yaptık yani.
Tamam. Ya bakarım abi niye bakmıyorum?
Ciddi mi?
Tamam.
Görüşürüz. 2 dakika ya.
Teşekkür
Oho.
Abi ne yapıyorsun abi?
Bu ne içindi?
YouTube için.
Neyle ilgili?
Soru soruyoruz yine. Favori bilgisayar oyununuz nedir diye. Bilgisayar oyunu.
Bilgisayar oyunu mu?
Evet.
Benim kardeşim oynuyor onu.
Ona da bir tavsiye ederiz. Biz kendimiz yaptığımız bir oyun daha var, bir oyun var. Onu da tavsiye ederiz istersen.
Ha, bilgisayar oyunu.
Aynen.
Counter Strike.
Yok, favori bilgisayar oyununuz yok mu hiç? Hiç oyun oynamadınız mı?
Ha, CS:GO.
CSGO mu?
Evet, Counter. Counter Strike.
Bizim oyunlarımızı da size tavsiye ederiz. Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyunumuz var.
Biz de deneriz bir ya.
YouTube'da. Videonun altında hemen linki var oyunun. Diğer 3 tane daha oyunumuz var yani. Do- toplam 4 tane oyun var.
Abi ben benim kız arkadaşım oluyor o ABC oyunu oynuyor.
İnternet vardır. E,
Oyun oynuyor.
Bir dakika. Nasıl?
e, zaten e, benim kardeşim de oyun oynadığı için e, böyle oynar yani.
Tamam bizimkini de oynar yani. Tamam teşekkürler.
Anlat kardeşim.
Çok se- He, onları çok seviyorum.
CSGO.
Bunu ilk defa ben sizde duydum ya.
Neye?
Bu Arapgir o- oyununuzu ilk defa görüyorum. Genelde Counter
Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyunumuz var.
İlk defa duyuyorum vallahi.
Oyna işte kanalda link şeyi var.
Ben girdim, ben sizin Arapgir TV'ye girdim.
Videosu var, videonun altında şey var.
YouTube'da sadece videolarınız var. Normal çektiğiniz videolar.
Tamam şeyde ana sayfadan girdin mi orada bütün her şeyi görebiliyorsun ana sayfada.
He.
Alta doğru indim.
O linki tıklayayım değil mi?
Bak ana sayfaya girdin ya ana sayfa yazıyor.
Evet.
Ona girdin alta doğru in. Bütün her şeyi görebilirsin.
Ben Arap geri yazdım sadece orada e, ana videolara girdim ben.
Videolara girmeyeceksin. Ana sayfa. Ana sayfaya gireceksin.
He tamam. Oraya gireceğim.
Kanka. Şimdi bizim Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyunumuz var. Onun videosu da var orada.
Evet.
Linki de altta var. Ayrıca 3 tane daha oyun daha var. Toplam 4 e, Kaos Malatya Büyükşehir, GTA Malatya 2010, GTA Malatya 2011 Karanlık Dünya, bir de GTA Arapgir Takva Şehri.
Bu karanlık dünya ben bunları ben şimdi gidip oynayayım.
Oynar. Gençler gelin.
Gel gel gel.
Gençler bir dakika gençler.
Gel gel.
Gel buraya niye kaçıyorsun ya? Niye kaçtın şimdi sen? Favori bilgisayar oyununuz nedir?
Ben bilgisayar oyunu oynamıyorum.
CSGO.
Bu ne herkes CSGO oynuyor?
Ben oynamıyorum.
Yani e, oyun, silah oyunu işte abi ama Counter da güzel bak onu da oynayabilirsin.
Bu nasıl bir oyun? Onun ne mi?
<laughs> Ya da
CSGO, CSGO. Bir de e, LoL, PUBG bilmem ne.
LoL güzel değil.
Ben hiç oynamıyorum oyun.
Kanka bak Türk %100 Malatya oyunu. Kaos Malatya Büyükşehir oyunumuz var. Bunu oynamanızı tavsiye ediyorum.
Zom zom.
Biz kendimiz yaptık. Gel, bak dikkate al bak. Konuştuğum dikkate almıyorsun. Kaos Malatya Büyükşehir. Duydun mu hiç?
Anlamadım abi.
Hayır.
Nasıl duymadın? Hiç duymadın mı?
Hayır.
2018'de çıkarttım.
Gibi geliyor.
Bana duymadın.
2018'de çıkarttım.
İlk defa duydum. Ben oyun oynamıyorum da ha, o duymuştur.
Duymanız lazım. Malatya'nın oyunu bak yerli %100 yerli.
Biz de izleyeriz oynarız.
Hayır duymadık.
Oynarsın değil mi? Videonun altında hemen linki var zaten.
Tamam. Hani
Ayrıyeten 4 tane daha oyunumuz var kanka.
Peki.
İyiymiş.
Arapgir yapın.
O
YouTube kanalı değil mi?
Aynen.
Arap yeri.
Arapgir.
Favori.
Egemen Arapgirli.
Kanka mutlaka oynamanızı tavsiye ediyorum bak. Kaos Malatya Büyükşehir. Unutma.
Malatya Büyükşehir. Tamam.
Videosunun altında her videonun altında
Anlat kardeşim.
Bizimki YouTube ya. Teşekkürler. <laughs> Gidiyorum ya. Konuşabilir miyiz sizler? Favori bilgisayar oyunu soruyorum. Allah Allah. Mikrofondan bu kadar kaçmak olur mu? Ha. Allah Allah. Yoluna güller dökerim. Derdin. Bak İbrahim Tatlıses'in yerini tutacağım ben. Yoluna <laughs> güller dökerim. Ama telif yeriz ya. Bilgisayar oyunu oynuyor musun?
Hayır oynamıyorum.
O zaman soramayacağız işte. Onu almamız lazım.
Yok öyle öyle bilgisayarla işim yok.
Oyun oynayan lazım bize.
Bilgisayar oyunu.
Ah, Çocuklar oynamıyor musun ya? Bizim oyun %100 Malatya oyunu.
Ne ne oyununuz ne? Yok biz biz burada değiliz. Siz yurt yurt dışından.
Tamam yine yine oynarsınız ya. Destek amaçlı oynarsınız ya. Olmaz mı? Destek olursunuz yine. Arapgir yapımı. Kanala destek olsanız yine olur. Hani paylaşsanız falan. Videolar falan var ya.
Anlat kardeşim.
Gençler gelin sizle de konuşalım gençler. Gençler favori bilgisayar oyununuz nedir? Hemen ben söyleyeceğim. LOL PUBG. Değil, Değil mi?
Valorant.
Lan tutturamadık görüyor musun?
Valorant.
Bu sefer tutturamadık. Kanka yani sorduğumuz herkes bunu söylüyor o yüzden.
Yok ya abi ben genelde yani Zula'yı fazla oynamıyorum da bilgisayarda yüklü ama genelde Valorantçıyım ya ben.
Kanka %100 Malatya oyunu var. Duydunuz mu hiç?
Yüzde Yok duymadım.
Kaos Malatya Büyükşehir. Ciddi söylüyorum var.
Duymadım ki.
Bize ait.
Size mi ait?
Aynen.
İndiririz.
Bakar mısın? Olur. Bunda hariç 3 tane daha var.
Ney?
GTA Malatya 2010, GTA Malatya 2011 Karanlık Dünya, bir de GTA Arapgir Takva Şehri var.
GTA 2000.
4 tane, toplam 4 tane oyunumuz var.
İndiririz abi o zaman.
İndirir.
Oynarız.
Tamam videonun altında var aç.
Tamam.
Tamam.
Kimi durduracağız arkadaş? Kimse de durmuyor ki ne yapalım? Abi ben para kazanamıyorum ki ya. Ben kazanamıyorum ki sana vereyim. Keşke biz kazansaydık bir.
Anlat kardeşim.
Kanka favori bilgisayar oyunun ne?
Zula.
İyi lan sen başka bir şey söyledin. Zula'ymış bak. Şimdi kanka sana bir tavsiyede bulacağım.
Evet. Evet abi.
%100 Malatya bir oyunu var.
Evet abi.
Kaos Malatya Büyükşehir.
Kos.
Duydun mu?
Hayır.
Nasıl duymadın ya?
Vallahi ilk defa duyuyorum.
Vay be Malatya'ya duyuramamışız bak oyunu.
Nasıl bir oyun ki abi?
Kanka San Andreas üzerine ama 7 sene çalıştım üzerinde.
7 sene. Senin emeğin için oynarım abi.
Aynen 7. Ciddi mi lan?
Sırf el emeği için.
Bak ne kadar güzel bir şey. Tebrik ediyorum seni kanka.
Sırf el emeği için
Bundan önce de şey var. 3 tane daha bundan ayrıyeten var. Toplam 4 tane var.
4 tane.
Onların ismini televizyonda değil mi? Yani bakarsın video.
Tamam abi bakarım.
K, e, GTA Malatya 2010 var.
GTA Malatya 2010.
GTA Malatya 2011 Karanlık Dünya var.
Evet abi.
GTA Arapgir Takva şehri var bir de. Bir de Kaos Malatya Büyükşehir var.
Evet abi. Hepsine bakacağım abi söz.
Kanka bunların hepsi emek yani.
Evet abi. El emeği zaten 7 yıl uğraştım diyorsun abi.
Diğerler
Bakmazsa kayıp.
Diğerlerine fazla diğerlerine bir sene uğraştım da yani senesi bir sene de sadece Kaos Malatya ile 7 sene uğraştım.
Aynen.
İki kere hard disk yandı kanka.
İki defa.
Aynen.
Abi para ya bayağı para.
Yeniden başladım yani sıfırdan. Sıfırdan başladım kanka. Ona göre düşün yani.
Vallahi helal olsun abi ne diyeyim yani. Helal olsun.
Yani yayalım kanka bunu.
Yayal, yayalım abi buradan herkese söyleyelim yani.
Malatya'nın
Eğer güzel bir oyunsa tü- hele Türkiye'yi öne çıkartacak bir oyunsa.
güzel bir oyunsa diyorsun. Bak Malatya diyorum sana bak. Malatya diyor.
Yani abi Malatya ise kesinlikle o zaman.
Yani güzel bir oyunsa değil kanka. Malatya dediğim mi durmuştur yani.
Yani abi. <laughs> Tamam abi.
Öyle bir şey var mı yani?
Söz. Yani abi sen de haklısın şimdi. Türkiye yapımı kaç tane oyun var burada piyasaya sürülen?
Ama benim gibi tamamen böyle çalışan, detaylı bir şekilde çalışan yok.
Herhalde yoktur abi.
Oynayınca hak verecek.
Veririm abi illa ki veririm. Yani 7 yıl, 7 yıl emeği.
Aynen 7 yıl gitti yani.
Yani ben de bir kere oyun yapmaya çalıştım. <laughs> Yok batırdım ondan sonra.
Bıraktın değil mi?
Aynen.
Kanka benimkini gör yani tamam mı?
Tamam abi.
Paylaşın da ama videoları bak.
Tamam abi. Instagram'da falan
Ya bu eski...
Anlat kardeşim.
Bak fotoğrafçılık budur. Her dakikasını alacak. Sen bunları silersin tek tek.
PUBG.
PUBG LoL var mı?
Yok.
Kanka bir dakika. Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyun var biliyor musun?
Yok.
Hiç duymadın mı?
Duymadım yeni duyuyorum.
Bizim oyunumuz o.
Bilmiyorum. Denerim.
Bakabilir misin?
Şimdi eve gidince bakarım.
Bakar mısın yani? Kanka bundan hariç 3 tane daha var. Toplam 4 tane oyunumuz var.
Denemek lazım.
Kendimize ait. Malatya yani.
Denemek lazım.
Tamamen Malatya oyunu.
İnşallah. Güzeldir. Teşekkür ederim.
Görüşürüz kanka.
İyi yayınlar.
Kanka konuşalım sana. Gel gel konuşalım sana.
İyiyim abi evime gideyim de.
Evet. Şey mi?
Abi eve gidiyorum camiye gideceğim bir de.
Tamam bir dakika. Oyun oynuyor musun bilgisayar oyunu?
Oynuyorum abi. Abi PUBG Mobile bir de Call of Duty Mobile var.
Bu PUBG Mobile bıktım artık bıktım ya bu ne ya?
Ben bakmadım abi.
Bu ne PUBG Mobile ya bu ne bu ya?
Abi bildiğimiz multiplayer abi yani.
Herkes niye oynuyor bunu ya? Şimdi sebep ne yani bunu oynamanın? Sebebi nedir?
Abi sebebi bilmiyorum ben yine.
Kanka Kaos Malatya Büyükşehir diye bir oyunumuz var. Duydun mu hiç? Bize ait.
Hı.
%100 Malatya.
Abi oyunun adı ne ki?
Kaos Malatya Büyükşehir.
Pas yok abi ilk defa duyuyorum ben.
Ciddi mi? Bundan hariç de 3 tane daha oyunumuz var. Toplam 4 tane.
Tamam abi ben gidelim kolay gelsin.
Oynamaz mısın oyunları?
Oynarım abi.
Videonun altında linki var oyun indirme linki.
Tamam abi ben gidelim.
Kendine iyi bak.
Anlat kardeşim.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bizim de TikTok kanalımız var.
Herkes burada fenomen arkadaşlar.
Oğlum gelin gelin.
Kanka destek olun kanka.
Ver abi ver.
Gençler. Yok bir tane verdim. Hep, hepinize Hangisinden başlayacağım? Bize bir şarkı söyle dayı.
Ha, Nasıl içmem arkadaşım, nasıl içmem arkadaşım? Efkar dolu dertli başım, ben doğarken ağlamışım, hala dinmiyor yaşım.
Malatya utanıyoruz ama hünerimizi gösteremiyoruz. Elimizde bir şey gelmiyor. Girdim çıktım Malatya kalabalık ve dedim sevgilim için. Örneğin öğrenciyim, gardiyanım, yoksulum. Sevgilimi duydum mutluyum. Malatya ayak basar da daha durmayayım. Kimin kızıyız, kimin oğluyuz. Gitmiş, gitmiş anam dedem. Sevgililer uğruna ben daha durmayayım. Aşk dudaktan başlar, kalp daha elleşir, gözle sevişir.
Başka bir şey söyle. Başka bir şey söyle.
Ha, Anayasanın 49. maddesine göre sizi tutukluyorum. Avukat tutmayın sakın. Elimde kurtulamazsınız. Çünkü sizi çok seviyorum.
Tamam teşekkür ederim dayı.
Ha.
Sağ olasın Allah'a emanet.
Ha.
Görüşürüz dayı.
Tamam.
Gençler.
Anlat kardeşim.
Favori bilgisayar oyununuz nedir?
Barbie giydirme. Evet.
Hayta mı?
Barbie giydirme oyunu. Yani en Barbie giydirme oyunu en sevdiğim oyundur.
Nasıl? O nasıl oyun? Ya çocuk o şey oyun değil mi? Bayan oyunu.
Ha, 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 onun dışında
Bayan oyunu değil mi? Bayan oyunu değil mi?
abi şimdi sen burada ırkçılık yapıyorsun. Bayan erkek.
Kanka şimdi Barbie giydirme oyunu değil mi?
Aynı şey abi. Cinsiyet de bir ırktır yani.
Kanka onu şey- başka bir oyun yok mu şimdi?
Abi işte onun dışında e, favorim Age of Empire Google'da. Bir de Ben 10 oyunu var ya.
O onu
Ben 10 oyunu var ya Google'da zıplıyor.
Kanka Malatya, Malatya oyunu var. Biliyor musun? Kaos Malatya Büyükşehir. Hiç duymadım mı?
Bunlar daha işte senden
Malatya oyunu Kanka kanalda var zaten açıklama kısmında hemen. 7 sene uğraşıldı yani.
7 sene.
Vallahi ben uğraştım.
Ne zamandır var?
Ben ben yaptım. Yaptım.
7 senede yaptın abi ne zaman?
Bir iki kez de hard disk yandı.
Aga be. Ya değil mi ya?
İki kez de yeniden başladım. Ondan sonra bunun ayrıyetinde 3 tane daha oyunumuz var.
7 yıl. Ve akşam Malatya oyununu oynayacağız hep birlikte.
Tek tek saymaya gerek yok şimdi orada bakarsın.
Bakarız abi.
Şeyde var.
Ha onun dışında
Siz duydunuz.
Abi benim favori oyunum Age of 12 Duygularım.
Hayır.
Abi Age of şahane ya. Mükemmel oyun.
Ama bak söyle söylediği
Peki sen duydun mu bizim oyunu?
Yok abi. Abi sen duymadın beni ama ya.
Kaos Malatya Büyükşehir.
Tamam yok hayır onu demiyorum. Bak benimki Age of 12 Duygularım.
12 duyguları.
Hadi. Duygularımla oynuyor.
Ha o duyguların.
He ya aynen he.
Oyun oynuyor yani. Güzel bir laf ha. Oyun oynuyor. <laughs> Tamam neyse onu geç.
Valla benimki GTA Vice City'ydi abi. Ondan sonra daha baş...
GTA Vice City'nin üzerine bizim çalışmamız.
GTA Vice City.
Aynen.
Valla en sevdiğim oyun GTA Vice Onu da yürüyorum da hepsi yani onu...
GTA Malatya 2010.
Ya gördüm de açıp oynamadım yani.
Akçadağ mı Arapgir?
Malatya oyunu gördün oynamadın yani.
Oynamadım.
Olmadı şimdi. Malatya %100 Malatya oyununu görüyorsun yani.
Ya tamam da aynı şey abi sonuçta. Yine GTA'nın haritası yine aynı şey. Yani adı Malatya sadece değişen bir şey yok ki.
Ama baktın mı? İçeriğine baktın mı?
Yok bakmadım.
Ben yargılama. Bir bakacağım bir. GTA Malatya 2010.
Ne oyun mu? En Abi
Aynen biz biz uğraştık. Evet, en favori favori bilgisayar.
seni, seni benimki Knight Online Hayat Offline zaten hani başka bir oyun yok. Ona 16 senedir Knight oynuyorum ben.
16 sene bıkmadım mı ya onu?
Hiç bıkmadım. 16 senedir aktif olarak Knight oynuyorum ben.
Ciddi mi? Ben biraz açıyorum. Ben birkaç bölüm geçip bırakıyorum hemen ya.
Ya bu bölüm geçebileceğim bir şey yok. Bunun ucu bucağı yok. MMORPG. Hani açık dünya oyunu anladın mı?
Gençler sosyal medya.
Açık dünya oyunu olduğu için bir sonu yok bu oyunun yani. Devam ediyorsun.
Aynı Metin 2 gibi.
Aynı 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 aynı. Metin 2'nin bir farklı versiyonu. Aynı.
Peki sen oynamaz mısın bizim Kaos Malatya Büyükşehir'i?
Bilgisayar oyunu değil mi? Deneriz.
Yani 7 sene üzerinde çalışmışım yani.
Tamam deneyeceğim. Senin 7 senenin hatırına deneyeceğim.
Bir kez de hard disk yandı onu da bil yani.
Bi- biz Beşiktaşlıyız. Biz emekçinin yanındayız.
O güzel. Ayrıyeten 3 tane daha var.
Ayrıyeten 3 tane de onlar da kanalda varlar mı?
Var tamam.
Tamam oynarız.
Her, her videonun altı.
Hepsini indireceğim. Adet başı 1 liranı alırım.
Ya benim oyunu oynuyorsun.
Aa, tamam işte oyununu oynayacağım.
Tamam orada ver <laughs> gönder.
Yarım saattir reklam yapıyorum burada.
Tamam. <laughs> Reklam değil sen şimdi o- oyunu söylüyor onu da araya kaynaştırıyor.
Burası Malatya. Sen reklam yapıyorsun bana da bir şeyler çıkartacaksın. Burası Malatya.
Sonra görüşürüz. En sevdiğim favori bilgisayar.
PUBG Mobile'dir herhalde ya.
Yine mi ya?
Anlat kardeşim.
Oynayamam çünkü bilgisayarım da yok zaten.
Ciddi mi?
He ya.
Ben fazla oyun oynamıyorum da.
Destek olmak.
Fazla oyun oynamıyorum da oynadığım oyun bellidir. Bilgisayarda GTA 5 oynarım. Stabildir benim işim.
Tamam işte onun üzerinde bizim de büyük, büyük.
Aa, onun üzerinde ben şimdi birazcık grafik e, hastası bir insanım. E, GTA San Andreas üzerine çalışmışsınız ve GTA San Andreas'ten şimdi e, adamlar neler neler yapıyor. E, şimdi hakkını yemeyeyim abi. Belki sen yapmışsındır. Belki başka bir emek sarf etmiştir. İşi rast gelsin.
Ben yap.
İşiniz rast gelsin abi. Emek sarf etmişsinizdir ama ben şahsen ha, zevk alacağımı düşünmüyorum.
İki kez hard iki kez hard disk yandı.
Zevk alacağımı düşünmediğim oyunu da oynamam ya. Ha, bakarım hoşuma gider oynarım ona bir şey diyemem.
Kanka iki kez sana söyleyeyim iki kez hard disk yandı ve de yeniden başladım iki kez.
Grafiklerin güzel olduğuna inanıyor musun abi?
Yani sen onu sen karar vereceksin yani ben bir şey diyemem.
Ya bakarım işte sararsa oynarsın. Sarmazsa zaten oynamazsın. Oyun niçindir eğlen...
Kanka şimdi Malat Malatya diyor.
Oy... Abi Malatya olması önemli değil. Oyun niçindir eğlenmek için. Amacı önemli.
Aynen.
Amacını tek şey yapmadıktan sonra gerçekleştirmek...
Şöyle bir şey söyleyeyim kanka. Videosunu paylaşsam da yine bize kar olabilir yani.
Tabii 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 tabii. Bak, tabii bak yaparız onu.
Hiç oynamıyorsun.
O sıkıntı değil, o problem değil.
Vallahi bir sen geldin dedin.
Tamam kanka. Hemen hep, hep bir araya gelelim.
Ne abi?
Ne söyleyecek?
Kurşun yedim yapacağız abi.
Kanka başka şeyler.
Bir tane röportaj verdik abi.
Tamam. En sevdiğim favori bilgisayar oyunu.
League of Legends.
Lego.
League of Legends.
Nasıl bir şey bu?
Ee, savaş oyunu.
Güzel mi ya?
Aynen. Güzel.
Peki sana hemen bir soru soracağım ardından. Ee, %100 Malatya oyunu, Kaos Malatya Büyükşehir oyununu duydun mu?
Yok duymadım.
Duymadın hiç.
Duymadım.
Kendimize bize ait. 7 sene üzerinde çalıştık.
Duymadım yani abi.
7 sene üzerinde çalıştık.
Sen.
Aynen. Bundan ayrıyeten 3 tane daha var.
Hangisi abi?
Onlar da GTA üzerine çalışırım ama ya- onlar fazla şey değil de bu Kaos Malatya Büyükşehir bayağı bir iki kez hard diskimiz yandı yani burada.
Valla diyecek bir şeyim yok abi. <laughs> Ben bilmiyorum.
Kanka bakar mısın ki?
Ben çünkü bilmiyorum.
Yani şimdi bakacağım videoları var yani. Ha.
Tamam bakalım abi.
Kanalda var video.
Tamam bakalım.
Videonun hemen altında da açıklama şeyi var. İn- indirme linki.
İndirme linki.
Aynen.
Tamam abi.
Tamam o zaman görüşürüz.
Tamam abi.
Favori bilgisayar oyunu.
PUBG.
Zula.
Güzel. %100 Malatya oyunu Kaos Malatya Büyükşehir'i duydunuz mu?
Duymadım abi.
Kendimiz yaptık, biz yaptık.
Yok abi duymadım.
Nasıl duymadın ya?
Vallahi duymadım.
Vallahi duymadık abi.
Oynamaz mısın?
Oynarız abi.
Tam 7 sene üzerinde çalıştık yani.
Nasıl yani abi oyun?
7 sene üzerinde çalıştık.
Hadi be.
İnanmadın değil mi?
Aynen abi.
İki kez de hard disk yandı.
Hadi.
Üçüncü gelir mi abi?
Üç tane oyunumuz daha farklı farklı oyunlarımız var. Yani Vice City üzerine.
Ben diyorum üç gelir abi.
Nasıl?
E, Proje çizerek.
Ya valla kanka şimdi tek başıma çalıştığım için.
Mesela mesela ekibini kurabilirsin abi.
Abi oyunun konusu ne ki? Konusu ne?
Ya San Andreas üzerine çalıştım ama yani her şeyin değiş- değiştirmeye modu daha açtı yani.
Yani ne oluyor? Mod gibi. Mod gibi.
7 sene çalıştım yani.
Hadi. Yani ne farkındalığı ne abi?
Yeni modlar kurabilirsin mesela abi.
Yani oyuna bakarsan o zaman şey yapacaksın.
Aynen. Mesela yeni oyunlar, yeni oyunlarda yeni modlar önemli abi ya.
Şimdi ben burada anlatmayla. Şimdi bu San Andreas üzerine eski bir oyun olmasına rağmen yani üzerinde çalışılmış.
Aynen abi. San Andreas çok oynayan var ya.
Yani bunu da oynarsın.
Aynen abi bunu da oynarız zaten.
Kanka indirirsiniz yani yine. O ayrıyeten 3 tane daha oyunlar var.
Nerede abi?
Anlat kardeşim.
Kanka favori bilgisayar oyunu ne?
Ee, Minecraft ya da e, Brawl Stars. Ama bu bilgisayar oyunu değil o. Yani Minecraft.
Minecraft.
Ara sıra da Zula oynuyorum ama çok değil öyle yani.
Peki Malatya'nın %100 Malatya oyunu biliyor musun? Kaos Malatya Büyükşehir. Duydun mu hiç?
Kaos Malat. Hayır abi duymadım.
Hiç duymadım mı?
Yok.
Biz yaptık bunu.
Oha.
7 sene üzerinde çalıştık.
7 sene.
Aynen.
İyiymiş çok. Bakarım.
Oynamaz mısın bunu?
Oynarım abi yüklerim.
Ayrıca 3 tane daha var.
Hı.
Kanalda var yani.
Hı, Tamam abi bakarım.
Hem her videonun altında da linki var.
Hı, tamam abi bilgisayardan izlerim indiririm bilgisayardan da.
İndirme link. Ha hoşuna gidersin indir.
Aynen öyle abi.
Paylaşırsın hoşuna gitmez.
Aynen paylaşırım.
Videosunu paylaş. Değil mi?
<laughs> Paylaşırım.
Kanka paylaş böyle Malatya'da duyursun ya ismi.
Peki abi.
7 sene üzerinde çalışmış.
7 sene. Vay.
Hile kolay yani değil mi?
Evet büyük emek.
İki kez de hard disk yandı. Yeniden başladım yani. Yeniden başladım yani. Ha, hard disk yanınca yeniden başladım.
Oo, Allah abi eline sağlık.
O zaman sen hemen zaten takip ediyorsun görürsün.
Aynen.
Görüşürüz kanka. Gençler favori bilgisayar oyununuz nedir?
PUBG Mobile ki PUBG.
Yine yine PUBG. Yine kaç kaçıncı bu?
Ya PUBG Mobile.
Kanka niye bu PUBG ya?
PUBG oyundur yani ya güzel oyun.
Ama çok herkes oynuyor niye?
Ya Zula da güzel ama yani Türk malı olduğu için e, eksikleri var yani Zula'nın.
Tutmuyor. Kanka %100 Malatya oyunu var duydun mu? Kaos Malatya Büyükşehir.
Hayır duymadım.
Hiç duymadım.
Hayır.
Bizim %100 bi- bizim oyunumuz. 7 sene üzerinde çalıştık.
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ne oynuyorsun?
Bakman lazım işte videosuna bak.
FPS oyunu mu?
Ya San Andreas üzerinde çalıştık 7 sene.
GTA Malatya mı?
O var bak GTA Malatya var. Onlar da 3 3 tanesi bizim de. 3 tane daha var. Bir de ayrıca Kaos Malatya Büyükşehir.
Vallahi duymadım.
Telefondan.
Bakalım abi bakalım. Videosu var kanka. Evde indirirsin ya bilgisayardan indireceksin.
İndirmeyeceğim. YouTube'da kanala bakacağım.
Her konu hep konu hem gülün hem kopun biz iyi anlaşırız. Soruyor soruları cevapların olur sorun iyice afallaşırız. Yan yana her kafa gelsene bu tarafa yok mu hiç arkadaşın? Göster kendini fikrini sun bize anlat kardeşim.